Start verildi. İstanbul'da dokuzuncu koşu başladı. Orta kulvarda on beş numaralı Serhat'ın Tayı koşudaki liderliği aldı. Bir buçuk boy geride içeride beş numaralı Jacobo ikinciliğe girdi. Onların içinden de dokuz numaralı Wild Storm atak yaptı. Bu üçlüden asfaltlı orta kulvarda on beş numaralı Serhat'ın Tayı önde, içinde beş numaralı Jacobo bir boy geride orta kulvarda on numaralı Baklakırı üçüncüye girerken yarım boy geride içeride dokuz numaralı Wild Storm, dört boy geride bir numaralı Efsane Can, içinde iki numaralı Uygur'un oğlu, daha sonra sekiz numaralı Under the Star sırasıyla düzlüğe çıkılmak üzere. Orta kulvarda on beş numaralı Serhat'ın Tayı yine önde, içinde beş numaralı Jacobo ikincilikte, bir buçuk boy geride dışarıda on numaralı Baklakırı daha geride iç kulvarda dokuz numaralı Wild Storm, onların yarım boy gerisinde orta kulvarda iki numaralı Uygur'un oğlu, dışlarında bir numaralı Efsane Can daha geride dışarıda üç numaralı Chief Raider sırasıyla son üç yüz metreye gidiyor. İçeriden temposu artıran beş numaralı Jacobo orta kulvarda Baklakırı ikilisi arasındaki liderlik mücadelesi on numaralı Baklakırı öne geçti, dışından iki numaralı Uygur'un oğlu, onun dışından bir numaralı Efsane Can geliyor. on numaralı Baklakırı'nı iki numaralı Uygur'un oğlu yakaladı. iki numaralı Uygur'un oğlu liderliği aldı ve iki numaralı Uygur'un oğlu koşuyu kazandı. on numaralı Baklakırı ikinci, bir numaralı Efsane Can üçüncü oldu. üç numaralı Chief Raider ve dört numaralı Get Out The Way'de dördüncülük için potoyu birlikte geçtiler. iki numaralı Uygur'un oğlu Mert Mırık'la dokuzuncu koşuyu kazandı.